Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Yaban Gülü Bölüm yedi. Mirza erken kalkmaya alışkındı. Bu sabah erken kalkmak istemiyordu. Bir günlükte kural bozulsundu. Biraz daha yattı. Gül çok güzel uyuyordu kollarının arasında. Onu uyandırmadan kalktı saat dokuz gibi. Önce duşa girdi, sonra telefonunu açtı. Ne çok arayan vardı. Babası birkaç kez aramıştı. Bu kadar önemli ne olmuş olabilirdi? Hiç istemese de babasının telefonuna geri döndü. Baba, beni aramışsın. Oğlunu çok özledin sanırım dedi alayla. Keşke oğlunu özleseydi. O kadar yurt dışında kalmıştı. O zaman bile özledim dediğini ya da öyle bir şey hissettiğini hiç hatırlamıyordu. Annen hastalandı. Hastanede bizim odaya anneni yatırmadılar. Sesi çok öfkeli çıkıyordu. Konu belli olmuştu ve kesinlikle çok önemliydi. Bu kızın annesi kalıyormuş derken ses tonu hesap soruyor gibiydi. Alnını kaşıdı Mirza. Bir kere senin eşin benim annem değil, bu bir. Babasının sürekli o kadından bahsederken annen demesine sinir oluyordu. O odada Gül'ün annesi kalıyor. Şu an bu da iki. Senin karın başka bir odada kalsın diye tane tane açıkladı Mirza. Hemen talimat veriyorsun. Odayı boşaltıyorsun. Bu hastane senin olduğu kadar benim de dedi Harun Bey bağırarak. Oğlunun dediklerinden hiçbir şey anlamamıştı demek ki. Demek hastane onundu da. O zaman sen boşalt. Beni neden arıyorsun balayımda? Dedi ve telefonu kapattı. Sakin olmalıydı. Öfke insanın hata yapmasını sağlıyordu. Derin derin nefes aldı. Hastanenin başhekimini aradı. Ona kesinlikle Hatice Hanım başka odaya alınmayacak diye tembihledi. Hülya Hanım'ın hastaneye yatması durumunda da başka bir odada yatırılmasını söyledi. Hülya Hanım'ın da hastaneye yatırılacak bir durumunun olmadığını da başhekimden öğrenmiş oldu. Maillerini kontrol etti.
En çok mail babasından gelmişti. Mutfağa gitti. Sabah kahvaltısı hazırlasa iyi olur diye düşündü. Ama yumurta kırmayı bile bilmiyordu ki. Mirza mutfakta ne yapacağını düşünürken dolabın içine bakıyordu boş boş. Bu esnada Gül de uyanmış, kocasını arıyordu. Mirza'yı bulduğunda mutfakta açtığı buzdolabına baktığını gördü. Yaklaşıp adamın beline sarıldı arkadan. "Uyandın demek," dedi karısını kendisine çevirirken. "Evet, sen olmayınca uyuyamadım," dedi Gül. Mirza karısına sıkıca sarıldı. "Biliyor musun, ben çok açım. Ne yapacağımı da bilemedim. Önce duş alsam sonra sana hemen kahvaltı hazırlarım," dedi Gül tüm şirinliğiyle. "Şey, çok mu açsın?" Mirza sinsi sinsi gülümsüyordu. "Evet, çok açım," dedi Gül. "Tamam, hadi duşunu al gel bakalım, seni bekliyorum," dedi Mirza. "Bu arada ben de çay demlerim." Gül duşunu yapıp geldi mutfağa. Fatma abla çeşit çeşit hamur işleri bırakmıştı. Onlardan da ısıttı. Güzel bir sofra hazırladı. İkisi beraber sofraya oturdular. "Mirza, ben sana ellerimle yemek yapmak istiyorum akşama. Ne dersin?" "Fatma abla yapmıştır. Sen yorulma," diye cevap verdi karısına. "Ama ben sana yemek yapmak istiyorum." "Tamam, tamam. Sen yemek yapmayı biliyor musun?" Onun yaşında tanıdığı hiçbir kız yemek yapmayı bilmezdi. Hatta modaydı. Sadece erkekler öğreniyordu yemek yapmayı. E sen varoş kızı aldın. Tabii ki bilirim. Annem bana öğretmişti, dedi gülerek. Hmm, varoş kızı. Sevdim bunu, dedi karısına yağ sürdüğü ekmeği uzatırken. Kocasının uzattığı ekmeği ısırdı Gül. Telefonları burada açmayacaklardı. Biliyordu. Mirza için konulmuştu bu kural. Ama Gül de uyacaktı. Annemi arasam telefonumuzu açmama kararına aykırı davranmam değil mi diye sordu Gül. Ben bu kararımızı bu sabah deldim maalesef. Gül kafasını kaldırıp soran gözlerle baktı Mirza'ya. Öylesine açtım. Babam aramış. Sabaha kadar neredeyse her dakikada ona döndüm. Bir şey mi olmuş diye endişeyle sordu Gül. Hmm, Hülya abla hastaymış, dedi umursamaz bir şekilde. Aa, nesi varmış? Bilmem, ilgilenmedim. Daha doğrusu sadece hastaneye yatacak bir şey olmadığı kadarını biliyorum, dedi Mirza umursamazca. Gerçekten mi? Babana sormadın mı ne oldu diye?
Dedim ya, sormadım. Hastaneye gitmişler. Aile odasında kalmak istemiş. Başhekim annenin kaldığını söyleyince babam telefona yapışmış. Annem başka bir odada yatabilir diye fikrini söyledi Gül. Olay çıkarmaya ne gerek vardı? Ben başhekime gereğini söyledim. Annen o odada kalacak. Babamın karısı hastanenin herhangi bir odasında sinir krizi geçirebilir. Benim telefon maceram bu. Diğerlerine dönmedim. Telefonumu kapattım dedi Mirza. Hmm, bu durumda pek fazla bir şey söyleyemem. Ama ben de annemi arayabilirsem. Ara tabii. O hasta dedi Mirza. Sen de merak etmiştir. Gül kahvaltı masasından kalktı. Ben hemen telefonumu alıp geleyim diyerek yatak odasına gitti. Telefonuyla geri döndü. Açayım telefonumu diyerek açtı. Alıştın mı telefonuna? Evet alıştım. İnsan teknolojiye ve kolaylığa o kadar çabuk alışıyor ki derken annesini arıyordu. Annem! Annesiyle kısaca konuştu. İyi olduklarını söyledi kadın. Mirza'nın da selamını iletti annesine ve telefonu kapatacakken "Üf, ne kadar çok aranmışım" dedi. "Sen bu numarayı tanıyor musun?" diye sorarken kocasına uzattı telefonunu. Bakalım diyerek telefonu eline aldı, numaraya baktı ve gülümseyerek "Babamın numarası bu. Diğerleri de onun tarafından kullanılan telefondur. Önemli değil yani" dedi. Anladım ama ben yine de Hülya Hanım'ı merak ediyorum. Mina'yı arayıp sorsam mı diyerek kocasına fikrini sordu. Bence gerek yok ama sen ne istersen onu yapabilirsin. Mirza umursamıyordu kadını. Gül Mina'yı aradı. Minacığım nasılsın diye söze başladı. Mina, annen hastaymış. Nesi var? Tansiyonu yükseldi biraz. Evde şimdi. Strese bağlı dedi doktor diye anlattı Mina. Anladım. Kendini bu kadar üzmese keşke dedi Gül. Selamlarımızı söyle. Allah şifa versin diyerek telefonu kapattı. Mina'nın o selamı onlara iletemeyeceğini tahmin edebiliyordu. Tansiyonu yüksekmiş diye Mirza'ya izah etti. İyi dedi Mirza. Pek ilgilenmiyordu. Bugün ne yapalım diye sordu adam. Bilmem. Buraları sen biliyorsun. Hem ben senin misafirin değil miyim? Misafirim mi? Bu seferlik ama. Ben sevmem öyle ev sahipliğini dedi masadan kalkarken. Feride Hanım çantama tam bana lazım olacak şeyler koymuş dedi Gül. Annenden de yardım aldı diye biliyorum. Kocası karısına sarılırken hadi hazırlan, zirveye çıkalım bugün. Uludağ'ın zirvesine diye gözleri parladı kızın. Evet, oteller bölgesine gidelim. Şu an orada kar var biliyorsun. Ona göre giyin dedi Mirza. Ama çok kalın da giyinme. Malum bahar. Tamam o zaman dedi Gül. Ee, beni bırakmayacak mısın? Hazırlanayım ben. Hala sarılıyordu adam. Gül, sana doyamıyorum ben dedi Mirza. Alnından öptü eşinin. Bana doymanı istemiyorum ki ben dedi gülümseyerek. Nedenmiş o?
Beni bırakma diye. Mirza içinin titrediğini hissetti o an. Sonra Gül devam etti. Bak, yemek yediğimiz için tekrar acıkıyoruz. Tekrar doymak istiyoruz. Ben de benim için tekrar tekrar aç ol istiyorum. Aç ol ki beni bırakma dedi. Sesindeki endişe belliydi. Kocası sıkı sıkı sarıldı Gül'ü. Ben seni bırakmak istemiyorum dedi Mirza. Seni bırakmam dememişti. Gül'ün kalbi burkuldu bu cümleye. Zaman vermeliydi ona. Sadece zaman ve kimseden göremediği sevgiyi. Uludağ'da oteller bölgesine geldiler. Biraz yürümek istediler. Burası harikaydı. Henüz yerlerde kar vardı ama çok soğuk da değildi. Burayı çok sevdim ben dedi Gül. Baharı burada karşılamak olağanüstü olmalı. Çok heyecanlıydı. Ben çocukken buraya gelirdik annemle. O günler çok güzel yıllarımdı. Daha da güzelini yaşatmak istedi bu adama. Sen annene mi benziyorsun? Babana benzemiyorsun da. Hayır, annem çok güzel bir kadındı. Ben dedeme benzemişim. Deden yakışıklı adammış. Demek ki kocasını da yakışıklı buluyordu. Gülümsedi adam. Öyleydi. Annemi ve beni çok severdi. Annem dedemin yeğeniymiş. Yeğenini oğluna almış yani dedi Gül şaşırmıştı. Annemin babası olan dedem ölürken annemi dedeme emanet etmiş. O da evlenecek yaşa gelince oğlunu ve yeğenini evlendirmiş diyerek kısaca anlattı eşine. E sen tabii ki tek çocuksun. Evet dedi gülümseyerek. Kardeşim olsun çok isterdim. En çok ne zaman istedim biliyor musun? Ne zaman? Dedemle yaz tatilinde İtalya'ya gitmiştik. Annemin hastalandığı haberini verdi babam. Hemen geri döndük. Ama maalesef annem ölmüştü. Türkiye'ye gelince öğrendik bunu. Derin bir nefes aldı içine. İşte o gün anne acısını benim gibi hissedecek ve beni anlayabilecek bir kardeşim olsaydı dedim. Gül elini daha bir sıkı tuttu adamın. Ben de babam öldüğünde iyi ki kardeşlerim var demiştim. Mina'yı çok seviyorsun değil mi? Mirza gülümsedi. Onu hiç sevmek istemedim ama o cadı o kadar tatlı ki sevdirdi kendini. Kardeşinin adını andığında bile yüzünün ifadesi değişiyor, gözleri parlıyordu. O kasvetli ev onunla biraz yaşanılabilir oluyordu. Belli ki çok acı çekmiş biri vardı karşısında. Oysa uzaktan ne kadar güçlü duruyordu adam. Kocam, artık ben de varım derken adamın elini dudaklarına götürdü. Sen varsın diye evden kaçtım ben ya. Ayaklarım evden ayrılmak istemiyordu derken son on beş gün yaşadıkları geldi aklına. Evet, senin benimle işin epey zor.
Senin zor aslında. Ben senin yanında olmanı istiyorum. Bu arada okula devam edebilecek misin? Gül durdu yolda. Kocasına baktı gülümseyerek. Babasının istediği gibi doktor olmayı çok istiyordu. Senin için sorun olmazsa. Kızın gözleri parlamıştı. Bence sorun olmaz. Ama sana yorucu olacaktır diye düşündüm. Tıp çok zor. Biliyorum. Sence okuyamaz mıyım diye endişeyle sordu. Elbette okursun. O zaman bunu düşüneceğim derken mutluluk sesine yansımıştı. Uzun bir yürüyüş yaptılar. Otellerin birinde çay içmeye karar verdiler. Çoğu sezonu kapattığı için kapalıydı. Yürüyüş sonrası çay iyi gelmişti. Gül, sen ve ailen bir gelenek olarak mı kapalısınız? Pek geleneğe benzemiyordu kızın ve ailesinin yaşantısı. Gelenek olarak mı kapalıyız? Yo, gelenek değil bizim kapalılığımız. Kardeşlerim ve ben Allah'ın emrini yerine getirmek için kapalıyız. Allah Kur'an'da örtünmeyi farz kılmıştır. Annemiz ve babamız bizi dindar birer birey olarak yetiştirdi. Bunun sonucu da Rabbinin emrine itaat eden bizler tesettüre girdik. Menekşe de bilir ama yapmaz, şimdilik diyelim derken sesinde ümit vardı. Anladım ama zor senin gibi kapalı bir kadına hayat. Adam haklıydı. Mesela iş müracaatlarım hep bu sebeple geri çevriliyordu. Mesela okul. Ben liseye ilk başladığımda sorun yaşadım. Ama sonra bitti. Sen beni işe aldın, zorluklar bitiyor gittikçe. Evet ama bizim camiada biraz zor bitecek gibi. Kadın başındaki örtü ile kimliğini apaçık belli ediyordu. Mirza'nın da dahil olduğu iş camiası başörtülü kadına, aslında dindar kadına karşıydı. O sebeple de çalıştırmıyordu onları. Ne kadar meziyetli olurlarsa olsunlar. Eh, diğerleri de yani dindar erkeklerin oluşturduğu iş dünyası da daha yakın tarihe kadar nedense kadın çalıştırmıyordu. Tabii bu arada olan da bu zavallılar oluyordu. Biter. Allah'ın emrine o kadar karşı durulmaz ki. Bitecektir. Aslında bizler bitireceğiz bunu. Bu tesettürümüzü derken örtüsünü tuttu. Kullanmayı bırakırsak, mesela sen benimle evlenirken başörtümle onları daha fazla çıldırtırsın diye düşündün. O konuda hayır diyemeyeceğim. İşe yaradı mı? Evet. Sesinde pişmanlık izi yoktu. Sen bu şekilde, ben başka şekilde, başkaları da başka şekilde kullanmaya devam edersek bitmez. Derken kendini de eleştirdi kız. Bitirmek için ablalarımızın okuldan atıldıkları zamanlar da olmuş. Öyle bir dönem yaşanmış. Ben dini pek bilmem, o sebeple sana ahkam kesmeyeceğim. Örtüyle ilgili Kur'an'da ayet yok diye de bunu iddia edenler de var. Hatta adının önünde hoca ibaresi olanlar bu adamlar. Gül ne cevap vereceği konusunda düşündü bir süre.
Diyelim ki Kur'an'ı yanlış anladık ve diyelim ki tesettür ayeti yok. O zaman Peygamber Efendimizin hayatına bakmamız lazım. Eşlerine ve kızlarına ve sahabenin kadınlarına örtünmelerini emretmiş. O veya bu sebepten örtünmelerini söylemiş. Benim gibi inanan insanlar ilk Kur'an, sonra hadislere bakarlar. Bir hüküm için orada emredildiyse gerisi bizim için hiç önemli değildir. Kesin olan bir şey vardır ki Allah emridir, zamana ve mekana göre yorumlanamaz. Gül oldukça sakin izah ediyordu durumu karşısındaki adama. Ben senin kapanmanın arkasında dururum. Hatta diğer dini farzlarını uygulamanın da. Ama senden sadece şunu istiyorum. Bana yapmamı söyleme dedi Mirza. Kız yüzünü buruşturdu bu duruma. Ben bu konuda söz veremem. Bu davranışımın da inancımla ilgisi var. Yani demek istiyorum ki inanıyorum ve yaşıyorum. İnandığım gibi yaşamamanın bedelinin ağır olduğunu bilmesem bu şekilde yaşamam. Örneğin bir bardak zehir var. Ben bu zehri aldım ve içeceğim. Bana engel olmaz mısın? Elbette olurum dedi adam. İşte inanan insan için dininin hükümlerine uymamak o bardaktaki zehirdir ve öldürür. Ben o yüzden sana bu konuda söz veremem. Verirsem sana yalan söylemiş olurum. Oh oh, işimiz var seninle desene. Kafasını salladı kız. Galiba var gibi. Ama sen beni anlayışla karşılarsın. Dün abdest konusunda olduğu gibi. Derken adama oldukça şirin bir şekilde gülümsüyordu. Ha, sana soracaktım ben. Evet, ben gusül abdesti almadan uyudum. Ne zamana kadar gusül abdesti almam gerek? Yani bunun bir sınırı var mı? Ha, var elbette. Dinimize göre herhangi bir sebepten dolayı cünüp olan, yani gusül abdesti alması gereken bir kişi en fazla bir namaz vakti kadar bir süre cünüp olarak bekleyebilir. Bundan daha fazla süre beklemesi caiz değildir. Hmm, anladım dedi Mirza. E gidelim mi? Gidelim. Sana yemek yapacağım daha. Zehirlenmem değil mi? Gül dik dik baktı adama. Olabilir. Zehirleyebilirim seni. Ama gene de sen benim yemeklerimi ye. Mirza güldü karısına. Kolunu omzuna attı. Sanırım deneyeceğim varoş kızı. Eve geldiklerinde Gül yemek işiyle ilgilenirken Mirza da tekrar telefonu açtı. Asistanı aramıştı birkaç kere. Önce maillerine baktı. Nermin Hanım da mail atmıştı. Sekreteri de babasını aramasından bahsediyordu. Önemli olduğunu yazmıştı. Sekreterine geri döndü. Nermin Hanım, sorun nedir? Efendim, sizi balayında rahatsız etmek istemezdim ancak babanız dedi duraksayarak. Ne olmuş babama bu kadar önemli diye dişlerin arasından konuştu adeta.
Babanız bir basın açıklaması yaptı. Sizin evliliğinizle ilgili. Mirza ne açıklayabilir diye düşündü bir an. Ne biliyordu ki basın açıklayacak? Neymiş? Derken sesinde endişe değil bışlık vardı. Efendim, izlemeniz daha iyi olur sanırım ama sizin Gül Hanım'la, Simge Hanım'la kavga ettikten sonra sırf ondan intikam almak için evlendiğinizi... Ee, bunu zaten biliyordu. Şey, Gül Hanım'ın annesinin tedavisine karşılık Gül Hanım'ın bu teklifi kabul ettiğini ve şu anda da hastanede tedavi gördüğünü anlatıyor. Bir de efendim, bu fikre kapılmaları zor değildi elbette. Daha ne varmış ki diye sordu öfkeyle. Efendim, siz evlendikten sonra eve gitmemişsiniz. E gitmemişti, doğruydu. Başka bir şey var mı? Yok efendim. Mirza telefonu kapattıktan sonra basın birimini arayıp açıklamayı yayınlayan yerleri arayıp haberi çektirmelerini istedi. Sakin olmalıydı. Öncelikle bu babasının tahmini miydi yoksa imkansızdı ama Sami Bey'i bir şekilde konuşturmuş muydu? Yemek yapmaya çalışan karısının yanına gitti öncelikle. Karısının sırtına sarıldı, saçlarını öptü şefkatle. Gülüm, ben birkaç telefon görüşmesi yapsam anlaşmamıza ihanet etmiş olur muyum diye sordu. Gül elindeki bıçağı bıraktı, karısına döndü. Ama benim işim bitince istemem dedi dudağını bükerek. Sana yardım ederim. Karısının burnunun ucunu öptü. Ben gitsem iyi olur deyip mutfaktan çıktı. Önce Sami Bey'i aradı. Nasıl evlendiklerini bilen tek kişi oydu. Telefonu açtı Sami Bey. Abi, babam seninle konuştu mu biz ayrıldıktan sonra? Beni konuşmak için çağırdı. Gül Hanım'la ilgili birçok soru sordu. Nereli? Sizinle nasıl tanıştı? Şirkete nasıl işe girdi? Neden temizlik işi? Başka bir iş değil. Ha bir de annesinin hastalığıyla ilgilendi. Okulunu falan sordu. Nasıl konuştuysak onu anlattım. Hatice Hanım'ın hastanede yatmasını sorun etmiş sanırım. Bir de sizin nerede olduğunuzu sordu. Bu evlilik sahte, balayı da nereden çıktı diye sorguladı durdu dedi. Anladım abi. O zaman babam sallamış bir şeyler. Ne sallamış ki diye sordu Sami Bey, telaşlanmıştı. Abi ben anlatmayayım. Sen şimdi internetten bakarsın. Bizim evliliğimizle ilgili basın açıklaması yapmış. Ben şimdi Hatice Hanım'ın odasına güvenlik göndereceğim ama sen de gider misin? Onun odasına kızlarından başka kimse girmemeli. Kadın bütün bunları duymamalı. Biz yarın gelene kadar idare eder misin? Balayımızı bölmek istemiyorum dedi Mirza. Tamam, şimdi çıkıyorum ben. Sami Bey bir şeyler anlatmadığına göre babası tahmin yürütmüştü. Yasemin'i aradı. Maalesef okumuşlardı babasının açıklamalarını.
Ablasını aramıştı. Menekşe ile ulaşamamışlardı. Mirza arayınca bunun ne demek olduğunu sordu ikisi birden. Deliye dönmüşlerdi haklı olarak. Ablam bunu nasıl yapar? Annem duyarsa ne yaparız biz dedi Yasemin endişeyle. Annenize bunu duyurmayın dedi Mirza. Babam öfke dolu. Sadece evliliğimizi kaldıramadığı için tahmin yürütüyor. Benim Simge ile nişanımı anlatmıştır ablanız size. Bırak onunla kavga etmeyi. Selam verecek kadar bile değer vermem ben ona. Annen duymamalı bu saçmalığı. Ben ablana da söyleyip onu endişelendirmek istemiyorum. Tane tane anlattı Yasemin ve Menekşe'ye. Yarın buradan dönerken anlatmayı düşünüyorum. Kaç gündür ilk defa mutlu dedi Mirza. Adeta kızlara yalvarıyordu. Yani bu evlilik... Bu evlilik gerçek bir evlilik. Evet, düğüne kadar ablanız nasıl desem... Tamam tamam anladık diye adamı susturdu Menekşe. Öfkesi çok belliydi. Biriniz bu gece annenizin yanında kalın. Babam veya herhangi biri annenizle konuşmasın. Sami abi ve iki güvenlik görevlisi biz gelene kadar oradan ayrılmayacak dedi Mirza. Ama ama annem onları görünce sorun olduğunu anlar dedi Yasemin. Sadece siz bilin yeter. Sivil kıyafetli olacaklar. Mirza her şeyi düşünmüştü. Kızlar da birinin bu gece annesinin yanında kalmasının uygun olacağı fikrini kabul ettiler. Annelerinin duymaması için ellerinden geleni yapacaklardı. Şimdilik kızları ikna etmişti. Sıra başhekime gelmişti. Başhekime bu basın açıklamasını Hülya Hanım'ın duyması durumunda bedelini ağır ödeteceğini söyledi. Resmen adamı tehdit etmişti. Ondan oda kapısına iki güvenlik göndermesini, adamların sivil kıyafet giyinmelerini ve dikkat çekmemelerini söyledi. Kızları ve Sami Bey haricinde kimsenin odaya alınmamasını, Hatice Hanım'la ilgilenen tüm personelin bu konuda bilgilendirilmesini söyledi. Bu konuşmayı yaptık sonra Halkla İlişkiler Müdürü'nü aradı tekrar. Mirza Bey, maalesef haberi kaldıramayacaklarını söylediler. Ne demek ya? Hangi yayın kuruluşu bu? Diye sordu öfkeyle. Fiblo efendim. Metin Bey'in de bu yayın grubu. Bu kadara cesaret edeceğini tahmin etmeliydi. İşin ucunda Simge vardı ne de olsa. Fiblo mu? Tamam, ben anladım, şimdi halledeceğim. Telefonu kapattıktan sonra Fiblo'nun sahibi Metin Bey'i aradı. Metin Bey telefonu açmadı önce. Mirza ona mesaj attı. Elim enter tuşuna gidecek Metin Bey, bilmenizi istedim. Ne olduğunu siz tahmin edin. Mesaj gittikten hemen sonra Metin Bey ona geri döndü. Kusura bakma Mirza, duymadım aradığını dedi, endişeliydi sesi. Anlamıştı demek ki Mirza'nın neden bahsettiğini. Metin Bey, babamın açıklaması hemen yayından kalkacak diye kesin bir dille konuştu. Artık o da onlar kadar zalim olacaktı. Bana bir gerekçe söyle. Yalan mı mesela?
Mirza'yı ölçüyordu kendince bu adam. Sana açıklama yapmayacağım. Çok değil. On dakika sonra tekrar bakacağım. O saçmalık o siteden, diğer yayınlanan yerlerden kalkmamış olursa sonuç senin için korkunç olacak. Elimde seninle ilgili olan evrakları servis etmekten inan asla çekinmem dedi öfkeyle. Senin elinde benimle ilgili ne olabilir ki diye sordu Metin Bey, şansını zorluyordu. On dakika. Fazla değil. Telefonum kapandığı anda süre başlar dedi Mirza. Kendisinden emindi. Geç bunları. O haber kalkmayacak dedi Metin Bey. Mirza blöf yapıyor diye düşündü. Tamam. Ben sadece balayımı keser, kayınvalidemin yanına geri dönerim. Onu ikna etmek benim için zor olmaz. Ama sen Simge'yi Yiğit'e ve annesine nasıl açıklarsın dedi. Sesi öfkeli olduğu kadar kararlı da çıkıyordu. Bu her halinden belliydi. Sen, sen ne biliyorsun ki diye kekeledi Metin Bey. Şu anki halini hayal etmek çok zor değildi. Deli danalar gibi olduğuna emindi. İnan bana, bildiklerim dudağını uçuklatır. E, görsellerle de destek. On dakika deyip telefonu kapattı.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.